Merhabalar, bu videoyu çektiğimde artık Diablo 4'ün hem açık hem kapalı betası bitmiş olacak. Kapalı beta ön sipariş verenlere açıktı. Açık beta ise herkese açıktı. Adı üstünde. O yüzden herkes deneyimleyebildi. Download edebilen, bilgisayarı yeten herkes de deneyimleyebildi. Tabii bir de sıra bekleyenler, çok sıra beklendi. O sıra bazı durumlarda hatta çığırından çıkmıştı. Ona da şöyle bir açıklama getirdiler. Bu oyunun demosu değil, betası. Dolayısıyla biz aslında işte tam olarak bu sebeple sunucularımızı ve kendimizi test ediyoruz dediler. Haklılar. Diyecek bir şey yok. Adı üstünde test. İşte biz aslında oyun çıktığında, Haziran ayında çıktığında bu sıraları görmek istemiyoruz. İşte bugünkü deneyimler, o kötü deneyimler onlara ders olsun. Kapasitelerini işte gördüler ne kadar bir kapasiteye ihtiyaç olduğunu. Zamanı geldiğinde ona göre ayarlarlar. Çünkü para verdiğiniz ürünün tam sürümünde böyle bir saat falan süre kimse beklemez. Öyle bir şey yok. Haziran'da da çok zaman kalmadı aslında. Ama hani oyunun oynadığımız kısmı artık, yani ilk act'te oynadık, birinciyi oynadık. 25 level'a kadar yükselttik ki bu da bizim işte yaklaşık 15 saatimizi aldı. Biz her yere de uğramadık bu arada. Bu dolu dolu bir oyun. Belli ki beta halinde bile bayağı içerik vardı. Oyun hazır gibi gözüküyor. Bazı bug'lar olacak ama bug'lardan yani ben çok şikayet etmedim. Daha çok oyunla ilgili bir denge sorunu var. Bazı karakterler, bazı güçler dengelenecek muhtemelen. Bir de şöyle bir hissiyatla kapıldım ben. Oyunda bazı şeyler bol bol verildi. Legendary itemlar havalarda uçuşuyordu. Herhalde onu da dengeleyeceklerdir. Yani ince ayar kalmış gibi gözüktü bana. Onun dışında oyunun hani çökme gibi, bende çökmedi. Bir kere falan sunucudan attı ama o genelde sunucudan atma şikayetleri yaşadık biz. Onun dışında bir de 3080 Ti olanlar bazıları işte ekran kartlarında sorun yaşamışlar ama o artık oyundan mıdır, ekran kartından mıdır, o daha net değildi ben videoyu çekerken. Ben PC'de deneyimledim 4070 Ti sistemimle, gayet güzel aktı, her şeyi maksimumda kullandım. Ama etrafımda çok ciddi bir kitle konsolda almayı tercih etmiş. Açıkçası ben de klavye mouse'la oynarken ya bu gayet gamepad'le oynanır dedim kendi kendime. Çünkü açıkçası ara birimini birazcık basit buldum. Klavyede belki sorun olmazdı. Hani klavyeye birden fazla özellik atamak çok mümkün ama gamepad'de tuş sınırlı. İşte birazcık ona göre düşünülmüş gibi geldi. Diablo tabii ki bir efsane bir oyun ve dördüncüsünden bahsediyoruz. Dolayısıyla bunun 1, 2 ve üçüncüsü de var. Ben şurada işte görüyorsunuz Diablo 1'den beri bunun takipçisiyim. Bu da orijinal oyun. Bunu tabii zamanında böyle alamadık. Sonradan aldık. Diablo 4, Diablo'nun ilk Diablo'nun kutusu bu şekildeydi. Hatta size bir kutu açılışı da yapayım şöyle minik. Çok tabii o zamanki kutular çok özenli kutular. Şimdikiler gibi değil. Şimdi artık böyle şeyleri ancak Collector's Edition'larda bulabiliyorsunuz. Şöyle açalım. Diablo'nun tarihi 96'dan başlıyor. Bayağı eski. Benim de PC'de aldığım ilk oyunlardan bir tanesiydi. Tabii biz o zamanlar dediğim gibi böyle alamıyorduk. Bizimkisi kaçak versiyonuydu mecburen. Diablo'nun orijinal CD'si.
O zamanki oyunlar bu şekilde geliyordu. İçinden minik bir kitapçığı CD'nin içinde vardı. Ama böyle de kitapçıkla geliyordu oyunlar. Şuraya bakın. İşte biz bundan mahrum olarak oynadık Diablo'yu. Kendimiz çöze çöze gittik. Halbuki şimdi şunun içine okuduğunuz zaman hem oyunun nasıl oynanacağını anlatıyor. Hem de Diablo gibi bir oyunda tabii bir sürü mekanik çalışıyor. O mekaniklerin nasıl olduğu, ne olduğu anlatılıyor. Bütün sihirlere kadar her şey bunun içinde var. Burada yaratıklar da anlatılmış. Yani hangi yaratık nedir? Burada gayet güzel bir lore dediğimiz şey var aslında. Bu ansiklopedi gibi bir şey. Yani biz tabii yaratık deyip kesiyorduk, iskelet deyip kesiyorduk da onların bir anlamı var. Onlar orada niye varlar, neler, neyi temsil ediyorlar, hepsi var. Bakın burası da işte yine bir önemli kısım. Hatta bakın şu da çok önemli. İşte Diablo'nun hikayesini anlatmışlar. Sayfalarca hikaye var burada. Nereden çıktı bu savaş? Hani niye herkes birbirini kesiyor? Hepsini adamlar tek tek yazmış. Hatta arkasında not alabilin diye boş sayfaları var. Evet, Diablo bizim için önemli bir oyun. Yani bundan yıllar sonra bile Diablo'nun işte 5.si 6.sı çıkmasın hiç önemli değil. 4'te çok kötü olsun kimse beğenmesin yine önemli değil. Oyun tarihi yazılırken Diablo'dan bahsedilecek. Hem grafik olarak, ses olarak, atmosfer olarak yani teknik kısmı da yüksekti. Hikayesi de çok iyiydi. Bambaşka bir oyundu. 2 de yani genelde devam oyunlar, devam filmler güzel olmaz. 2, biri de geçti bizim için. Herkes aslında Diablo 2'yi aslında 2 ile anımsar. 2'yi hala oynanıyor. 2'yi bir daha yaptılar biliyorsunuz. Yeni grafiklerle. Oynamadıysanız oynayabilirsiniz. Onu da tavsiye ederim. Ama hani gerek var mı dördüncüyü oynamak için ilk 3'e? Çok zaman alır. Yani hepsini oynayacağım. 4'e öyle gireceğim. Bence bu saatten sonra çok gerek yok. Onun yerine Wikipedia'dan okuyun. Çünkü şöyle bir durum var. Şimdi az önce gösterdiğim kitapçığı şunun için gösterdim. Adamlar birinci oyunu hazırlamışlar. Onun bir konusu var. Ama özellikle üçüncü oyun geride olan bir sürü şeyi düzeltiyor diyelim ya da açıklamalar getiriyor. İlk oyunlar tabii böyle özellikle eskinin ilk oyunları çıktıklarında bu kadar büyük hale dönüşeceklerini bilmediklerinden bazı şeyler eksik olur, bazı şeyler anlatılmaz. Diablo efsaneleştikten sonra işte geriye dönük bazı düzeltmeler yaptı. Özellikle 3. bölüm bazı karakterlerin hikayelerine kadar aslında bütün bu lore'u oturtan bölüm gibi bir şey. O yüzden 3. oyunu oynamadan da hikayesini mutlaka bence 4'e geçmeden okuyun. Hepsini 1 ve 2'yi de okuyun. En azından şeyi öğrenin. Hani buradaki savaş ne? Şimdi 4'te Lilith'le karşılaşacağız. Bu niye gelmiş? Derdi ne? Inarius var. Bu kim? Niye bunlar birbirlerine düşmanlar? Hep öyle öyle miydiler? Arada başka karakterlerle karşılaşacaksınız. Daha ilk bölümden demosunda, betasında bile karşılaştığınız bazı karakterlerin kim olduğunu bilmeniz gerekiyor ki anlam verin oradaki hadiseye. O yüzden Haziran'a kadar Wikipedia'dan Diablo'nun hikayesini okuyun. Bunu anlatan YouTube kanalları da var. Çoğu İngilizce.
Ama onlar da bilgileri zaten aynı Wikipedia kaynaklarından alıyorlar. Diablo'ya özel olanlarından alıyorlar. Okuyun, öğrenin. O zaman bence çok fazla bir şey kaçırmayacaksınız. Yani 4'e başladığınızda karakterler size tanıdık gelecek. En azından ana karakterleri tanımış olacaksınız. Bu önemli. Size böyle söylüyorum. Ben başka bir şey yapmadım bu arada. Çünkü 1 ve 2'yi oynadım. 3'ü gördüğüm an nefret ettim çıktığında. Ki zaten sonradan toparladılar oyunu da. Bazı ekledikleri mekanikleri çıkardılar ettiler. Şu an oynanabilir bir oyun olduğunu biliyorum ama hiç bulaşmıyorum. Çünkü onun havası, görselleri beni hiç sarmadı, içine almadı. 2'nin atmosferi yoktu. 4'te birazcık ben 2'yi hissedebildim tekrar. 2'nin karanlık atmosferine dönebildim. Ama şöyle bir şey var. Şunu da kabul etmek lazım. 3 için de bunu söyleyeceğim. 3'ü de ayıla bayıla oynayan insanlar vardı. Grafiklerini de sevenler vardı. O tarzı ben sevmiyordum. Oyunlarda, filmlerde, dizilerde zamanın ruhunu yansıtırlar. Bir şekilde yansıtırlar. Mesela şimdi size bir tane meşhur örneğini göstereyim. Bu biliyorsunuz Amerika İkiz Kuleler saldırısından sonra bir George Bush konuşma yapmıştı ve işte teröre savaş açmıştı. George Bush o konuşmasında şöyle bir ultimatom vermişti dünyaya.
Every nation in every region now has a decision to make. Either you are with us or you are with the terrorists.
Bütün ülkeler karar versin, ya bizimlesiniz ya teröristlerlesiniz diye böyle bir ultimatom vermişti ve bu çok tepki çekmişti. Yani sen kimsin ki tüm dünyaya böyle ultimatom veriyorsun diye. Bu çok eleştirildi. Amerika'da da eleştirildi. Bu cümlenin neredeyse aynısı daha sonra, hani çok kısa bir süre sonra çıkan Star Wars'ta ve Revenge of the Sith bölümünde aynen böyle geçer.
My allegiance is to the Republic, to democracy! If you're not with me, then you're my enemy.
Şimdi ne alaka? Burada İkiz Kuleler saldırısı, orada Star Wars dünyada bile geçmiyor. Ama işte böyle her ürün çıktığı zamandan bir şekilde etkilenir. Şimdi Diablo'ya da baktığınız zaman Diablo 4'e evet ben 2'ye dönüş gördüm. Ama 2'ye de tam benzemiyor. Çünkü Diablo'nun ortamı şudur. Her şey size düşmandır. Mekanlar düşmandır, yaratıklar düşmandır. Çok az dostunuz vardır ve tek kişi hepsiyle mücadele edersiniz. Bu oyun Diablo 4, biz Uğur'la da oynamıştık biliyorsunuz kendi kanalımda. O da söylemişti, MMO gibi demişti. Evet, bir bakıyorsunuz gerçekten ortalıkta bir anda dolaşan bir sürü tip var. Bunlar da diğer oyuncular. Şimdi bu oyun Destiny değil ya da ona benzeyen bir oyun değil. Bu oyunun karakterinde zaten ana karakter sizsiniz. Yani sizden birden fazla olması, bir sürü barbarian olması aslında biraz garip. Orada siz tek başınıza o dünyayı kurtaran adamsınız. Ama sizden 100 tane olması bunu birazcık garipsetiyor. Çünkü biz bir ordu değiliz. Ordu olarak savaşmıyoruz. Yine aslında hikayelerde tek başımıza gidiyoruz ama etrafta diğer oyuncuları da görüyoruz. Hatta diğer oyuncularla ortak görevler yapıyoruz. Açıkçası dungeonlara dalana kadar Eski Diablo ruhunu birazcık görmüyorsunuz. Dungeon'larda ama yine tek başınıza ya da arkadaşlarınızla co-op şeklinde dalabiliyorsunuz düşmana ama yukarı çıktığınızda, özellikle şehirlere gittiğinizde herkes orada. Çok fazla bir canlılık var Diablo evreni için ve dediğim gibi oradaki canlılık diğer oyuncular, yani diğer ana kahramanlar. Bu kadar kahraman yok o dünyada. Öyle olsa zaten herkes anında teslim olurdu. Kimse karşımızda duramazdı. Bu birazcık garipsetiyor ama işte az önce bahsettiğim şey bu. Şimdiki oyunlar böyle, şimdiki oyun alışkanlığı böyle. Gençler buna alışıklar ve onlar muhtemelen yadırgamayacaklardır. Eskiyi zamanında oynayan bizlerse şimdi baktığımız zaman garipsiyoruz. Niye bu kadar adam dolanıyor etrafta diyoruz. Ben çok rahatsız olmadım bu durumdan. Çünkü benim esas sorunum o karanlık atmosferde. Hala aslında arayüzün biraz civcivli olduğu söylenebilir ama oyuna girdiğiniz zaman yok. Gayet güzel. İkinci oyun ve birinci oyunun grafik tarzı tabii 3 boyutlu değildi onlar. Çok fazla detay içeriyordu. Ben üçüncü oyunda ondan rahatsız oldum. Yani dokulardaki grafiklerin kalitesi, dokulardaki detay, onlar çok kötüydü. Hiç beğenmemiştim. Az bulmuştum ve işte fazla renkli gelmişti Diablo için. Ama burada kullanılan detaylar çok iyi. Oyunun detayları, yarattıkları evrenin detayları ve bunların grafik olarak karşımıza çıkışları bayağı iyi. O eski 3'te benim neşeli gördüğüm grafikler bunda yok. 3 boyutu da çok güzel kullanmışlar. Çok fazla derinlik var. Etrafa yani durup şöyle bir izlemek istiyorsunuz. Özellikle dungeon'larda çok büyük bir alan yaratmışlar. Yani harita çok büyük. Biz hissettik onu. Bu harita büyük. Yani hatta yürüyerek gidilmez. Orada at vardı, onu vermedi bize ama gerçekten artık böyle yürüyerek gidilecek gibi değil. Hani tamam, ışınlanma var. Gidiyorsunuz waypointlere ama ona rağmen büyük. Aslında harita gözüktüğünün çok çok daha ötesinde. Çünkü bir de şimdi biz tepeden baktığımızda alanı görüyoruz ama bir de aşağıya doğru büyüyor. Dungeonlar aşağıya doğru gidiyor. Dungeonların birbirine benzememesi gerekiyor. Onu sağlayacaklar gibi gözüküyor. Birden fazla 4 kişi girdik ikinci günü. Ona rağmen bayağı zorluyor. Hatta öldüğümüz oldu. Tekrar denediğimiz oldu. Biz tabii biraz zorluk seviyesini de üste çekmiştik. Oyunda tabii birden fazla kişi girince ona göre kendisini ayarlıyor. Çok zevkliydi. Yani ben sıkılmadan zaten zamanın nasıl geçtiğini anlamadık. 6 saat oynamışız toplamda. Hani 12 saat mi ne oynadık? 2 gün. Çok bağlayıcı ve gayet bizi eğlendirdi ve hiçbir zaman lanet olsun demedik. Yani artık şurası bitsin demedik. Geleni vurduk, gideni vurduk. Kan gövdeyi götürdü. Ben Rogue karakterinde oynadım. Uğur Barbarian'ı seçmişti. Ben genelde FRP oyunlarında da Rogue karakteri, uzun menzillileri oynamayı seviyorum. Çünkü birazcık hani uzaktan görmek, yani şeyden çok hoşlanmıyorum. Necromancer'la oynadıysanız görmüşsünüzdür. O kadar çok karakter doluyor ki bazen ben karakterimi görmekte zorlanıyorum.
Ama Rogue'la birazcık hani uzaktan kaça kaça da birazcık oynadığınız için en azından savaş alanını görüyorsunuz. Bir de daha taktik bir adam o. Çünkü Barbarian gibi de dayanıklı da değil. Eğer ki düzgün idare edilemezse çabuk ölüyor. Büyücüler gibi onlar da öyledir. Onlar da uzun menzillidir. İşte 4 kişi oynarken belki de o grubun dengesi de ona göre kurulacak. Ama şart değil. Herkes Rogue da olabilir. Herkes Barbarian da olabilir. Öyle bir şey şart değil oyunda. Ben Rogue'un gelişimini de beğendim. Biraz taktik oynamaya zorluyordu. Çünkü kombinasyonlara önem veriyor. Yanınıza alabildiğiniz büyü ya da özel güçler hepsi sınırlı. Bunları dikkatli seçmeniz gerekiyor. Ve skill tree'de ona göre ilerlemeniz gerekiyor. Rogue mesela görünmez olabiliyor. Bu böyle bir özelliği var. O özelliği kullandığınız zaman ateş edemiyorsunuz hiçbir şeye, ok atamıyorsunuz. Ama attığınız ilk okun çarpanı var. Çok ciddi oranda zarar veriyor ilk görünmezlikten çıkarken. İşte bunları birbirleriyle kombinliyorsunuz. O zaman işte atışlarınız ekstra güçlü oluyor. Bunları öğrenmeniz lazım. Öğreniyorsunuz da çünkü adım adım yükseldiğiniz için her aldığınız şeyi okuyarak, düşünerek yapıyorsunuz. Bunun yanında tabii bir sürü item var. Onlar bu güçlerinizin bazılarını, yanınıza aldığınız güçleri güçlendiriyor. Yani seçtiğiniz bir özelliğiniz varsa aldığınız özel bir güç ona ekstra puan verebiliyor, onu güçlendirebiliyor. Bu da şey etkiliyor. Yanınıza hangi silahı alacaksınız? Ya da baktığınız, bazen de bir bakacaksınız elinizdeki silah sizin bir gücünüzü güçlendirdiği için bırakamıyorsunuz onu. Level'ı düşük olsa da. Bu gibi verilmesi gereken kararlar var. Tabii ki silahlar güçlendirilebiliyor. Çeşitli şekillerde üstüne parça takabiliyorsunuz ya da doğrudan level atlatabiliyorsunuz. Çok pahalıydı onlar. Yani oyun içinde bir şeyleri parayı kullanarak level attırmak çok pahalıydı. Belki birazcık onun çözülmesini isteyebilirim. Çünkü bazı silahlar çok güzel, bırakmak istemiyorsunuz. Yine bu dönemlerde moda olan zırhınızın şeklini beğendiyseniz yeni aldığınız bir zırhı yine onun şekline dönüştürmek konmuş. Mesela eskiden bu da bir sorundu. Çünkü bir zırh alırdınız, sevmişsiniz, şekil şemal güzel ama daha güçlüsü var. Onu takıyorsunuz ama onun şekli kötü. Şimdi o güçlü zırhı alıp sevdiğiniz şekli koruyabiliyorsunuz. Bunlar yine son zamanların, son yılların oyunlarında gördüğümüz şeylerdi. Bu da eklenmiş. Oyunun sesleri, kullanılan efektler Diablo 2'den beri alıştığımız efektleri yine tekrar tekrar duyuyoruz. Ama tabii ki oyun 3 boyutlu ve yüksek performans istiyor. Burada sizin görüşleriniz önemli. Hangisini, hangi ekran kartıyla denediniz? Hangilerinde hangi ayarları kullandınız? Zorlandığınız sistemler nelerde, onları yorum alanına yazarsınız. Ben genel olarak oyunu beğendim ama tabii ki şöyle bir sorun var. Bu oyun kaç para? En standart versiyonunun 1200 lira olduğunu görüyorsunuz. Digital Deluxe 1540 ve Ultimate 1700. Şimdi şöyle bir durum var. Bunu ben uzun zaman önce aldığım için hatırlamıyorum. Böyle bir şey başta var mıydı? Şimdi benimkisi Standard Edition ama diyor ki Ultimate Edition'a upgrade 160 TL.
Şimdi Ultimate Edition 1700 TL. Dolayısıyla bunu aldığınız zaman 1200 liraya bunu aldıysanız yani toplamda 1360 liraya 1700 liralık sürüme sahip oluyorsunuz. Hani bir avantajı olduğundan falan demiyorum. Yani sonuçta standardı da alın, oynayın, geçin. Ama hani böyle bir şey var. Bunu da isterseniz değerlendirebilirsiniz. Bir çeşit züğürt tesellisi olabilir. 160 lira çünkü şunu veriyorsa 160 liraya bunun üstüne değerlendirilebilir. Ama oyun çok pahalı. Oyunlar çok pahalı genel olarak maalesef. Steam'de birazcık yüzümüz gülüyordu. Orada da geldi zamlar. En önemli soruyu o zaman soralım. Bu oyun şu ana kadar bu beta sürecinden sonra 1200 lirayı hak eden bir oyun mu? Bunu hep beraber cevaplayacağız. Yorum alanlarına beklerim. Kendi fikrinizi söyleyin. Özellikle oynayanların fikirleri lazım. Zaten Diablo'ya ilgi duymuyorsanız, bu türe ilgi duymuyorsanız hiç uğraşmayın. Hani bu kenara konsun dursun denecek bir rakam değil artık bunlar. Pek maalesef kolay kolay da indirime girmiyor bu Battle.net'teki oyunlar genellikle. Şeyi soracaksınız tabii ki. Hani Microsoft alıyor Blizzard'ı. Şu anda da fena gitmiyor durumları. Kabul edilecek gibi. Ama daha edilmedi. Ve Diablo 4'ün Game Pass'te olmayacağının açıklaması da yapıldı en azından ilk başta. İleride gelir mi? Bu bir soru. Gelebilir. Adamlar bunu aldıktan sonra Game Pass'te ücretsiz verebilirler. Belki özel fiyat verebilirler. Canları ne isterlerse yaparlar. Ama şu anda orada değiliz. Ne zaman olacağı belli değil. İnşallah olur. İnşallah Game Pass'e gelir. Game Pass şu anda duacısı olduğumuz bir şey. Ama şimdi onu kenara bırakalım. 1200 liralık bir eğlence var mı? Bizim kriterimiz budur. Yani single player bir oyunu 10 saatte bitiriyorsanız 1200 lira çok pahalı bir eğlencedir ama biz dediğim gibi daha birinci act'i 15 saatte yakın oynadık ve daha girmediğimiz bir sürü dungeon vardı. Şimdi şeyi de düşünün. Yeniden oynanabilirlik de önemli, bu oyunların temel özelliğidir. Bir kere oynarsınız bir karakterle, Barbarian'la oynadınız, sonra Rogue'la gidersiniz, işte büyücü yaparsınız, defalarca bitirebilirsiniz. Bir de şey vardır. Biter, zorluk seviyesini yükseltirsiniz, bir daha oynarsınız gibi gibi. Burada saat olarak, süre olarak baktığınız zaman bu oyun sizi çok uzun süre meşgul edecek. Yani herhalde 100 saatin üzerinde bir oyun çok rahat çıkar bundan. Her yere girerseniz kesin daha fazla olur. Bir de tabii işte arkadaşlarla oynama durumu söz konusu. Bizim Diablo 2'ye göre şu anda arkadaşlarla oynama seçeneği hiç bu kadar rahat ve kolay olmamıştı. Standart olmamıştı. Biz Diablo'yu çoğumuz tek başımıza oynayıp bitirmişizdir zamanında. Burada da arkadaşlarla bir daha oynama durumu söz konusu olabilir. Dolayısıyla burada tam bir net oyun süresi vermek çok zor ama çok uzun süre olacağını söyleyebiliriz. Öyle bakarsanız birazcık amorti etme şansı var. Yani 1200 lirayı senaryosu bittikten sonra bir daha oynanışı kısıtlı olacak bir oyuna vermek çok hoşumuza gitmeyebilirdi ama burada defalarca oynanabilecek bir oyundan bahsediyoruz. Herhalde bunun daha devam paketleri falan da gelir.
O yüzden karar sizin, çok bir şey diyemem. Ama süre olarak hani ben bu 1200 lirayı buna harcayayım ve başka oyunda oynamayayım diyorsanız, oynamayacağım diyorsanız hakkını veriyor. Bence hakkını veriyor. Ama 1200 lira genel olarak oyunlar için çok pahalı. Yani ben 1250 liraya konsolumu almıştım, PlayStation 4'ü. Yani şu anda bu rakamlara oyunun kendisini alıyoruz ve maalesef daha da artabilir. Yani niye burada duracak? Artmamasını sağlayacak hiçbir şey yok. Ben buna şimdilik multiplayer oyun demek istemiyorum. Ama yapısı gereği evet, işte ekledikleri eventler, bir anda karşınıza çıkan ve herkesin katılımıyla bitirdiğiniz bosslar, canavarlar derken birazcık multiplayer oyuna da döndüğü kesin. Yani ben kimseyle uğraşmak istemiyorum diyorsanız da tek başınıza eski Diablo 2'yi oynayarak oynarmış gibi de oynayabilirsiniz. Evet, böyleydi benim oyun olarak, yani fiyatını kenara bırakırsam oyun olarak izlenimlerim eski usul Diablo'dan gelen birisi olarak ve 3'ü sevmeyen birisi olarak çok olumlu. Ben 3'ten de bunu bekliyordum. Hani böyle bir şey görmeyi istiyordum. Belli ki tepkiler dinlenmiş ve ortaya karışık bir şey yapılmış. Yani bunda Diablo 3'ü oynayan kişileri de ürkütecek bir şey yok. Yeni nesil oyunlara alışmış kişileri ürkütecek bir şey yok. Konsolcuları ürkütecek hiçbir şey yok. Bence her tarafın ağzına bir parmak bal çalınmış ve olmuş diyorum. Benim final görüşüm bu. Sizin görüşünüzü de mutlaka yorum alanlarına bekliyorum. Bu videolardan haberdar olmak için kanala ücretsiz şekilde abone olabilirsiniz. Onun dışında destek vermek için katıldan katılabilirsiniz ve YouTube'un imkanlarını kullanabilirsiniz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.